Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Değerli kardeşlerim, tecvid bir şeyi süslemek, güzel yapmak anlamlarına gelir. Her bir harfin hakkını vererek Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini hata yapmadan okumaktır. Kur'an-ı Kerim'i tecvid üzere okumasını bilmek farzdır. Yani Allah-u Teala'nın emridir. Tecvidi bilmeyen meharici hurufu gözetemez. Kur'an-ı Kerim harflerinin ağızdaki yerlerini bilmeyen bir kimsenin okuduğu Kur'an-ı Kerim, kıldığı namaz sahih olmaz. Neden? Her harfin bir anlamı var, bir sıfatı var. Bugünkü tecvid konumuz harfi med. Harfi med ne demektir? Uzatma harfi demektir. Med uzatmak. Harflerin harekesini okurken uzatmaya yarar. Harfi med 3 tanedir. Vav, ye, elif. Tecvid kitabında her konu kendi arasında kurallara bağlanmış. Bu kurallar olduğu zaman o tecvid oluşur. Mesela vav ne zaman uzatılır? Vav harfi. Vav harfi sakin. Yani harekesi olmazsa, kendinden önceki harf de ötre olursa uzatılır. Ne gibi? Yezuru, yesumu. Vav, ye. İkincisi, uzatan harflerden ikincisi Y harfi. Y harfi ne zaman uzatılır? Bunun da yine birinci şartı Y harfinin hareketsiz olması lazım. Kendinden öndeki de esre olursa bir elif uzatılır. Üçüncüsü, uzatan harflerin üçüncüsü elif. Elif de yine birinci şartı hareketsiz olması lazım. Kendinden öndeki de üstün olursa bir elif uzatılır.
Vav, ye, elif. Okuduğumuz konu harfi met. Bu üç tane kural Kur'an-ı Kerim'in okurken her satırında mevcut. Şimdi bunu kısaca burada misallerle size anlatacağım inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Yusebbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil ard. Yusebbihu lillahi. Allah kelimesi başındaki hareke yani lam harfinin esresi olduğu için lafzatullah ince okunuyor. Ma dediğimizde mim harfini uzatan harfi metten elif var. Sebebi metten bir şey yok. Onun için bura meddi tabi olur. Fis semavati ve ma fil ard. Fisse lam takısından sonra İdgam-ı şemsi harflerinden sin harfi geldiği için idgam-ı şemsi olur. Ma vati de mimin üzerinde küçük bir çizgi var. Bura mukadder elif deniyor. Vav harfini uzatan harfi metten elif var. Semavati ve ma fil ard. Ve ma fil ardi. Erdil melikil. Ve ma da yine aynı mim harfini uzatan harfi metten elif var. Medi tabi olur. Fil ardi. R harfi burada kalın okunur. Kendinden öndeki harfin üstün olduğu için. Erdil. Burada lam takısı gelmiş. Devamında mim var. İzhar-ı kameriye harflerinden. Burada İzhar-ı kameri olur. Melikil de yine aynı. Kuddüsü. Dal harfini uzatan harfi metten vav medi tabi olur. Sil azizil. Lam takısı var burada. Lamın üzerinde cezim var. İdam İzhar-ı kameri olur. Azizil Hakim.
Z harfini uzatan harf metten ye var. Meddi tabi olur. Zil hakim. Burada yine İzhar-ı kameriye var. Burada İzhar-ı kameriye olur. Hakim. Kef harfini uzatan ye var. Harfi metten. Sebebi metten mimin sükünü var. Burası meddi arız olur. Durak uzatması. Burada durulduğu takdirde meddi arız olur. Durulmayıp geçiş yapılırsa hakimi diye mim harfinin harekesi kullanılırsa burası meddi arız olmaz. O zaman kef harfini uzatan harf metten ye olduğu için burada sadece meddi tabi olur. Hüvellezî. Elif lamın üzerinde şedde var. Burası bir şey olmuyor. Hüvellezî zel harfini uzatan harf metten ye var. Bir elif uzatılır. Be'ase fil ümmiyine. Y harfini uzatan harf metten ye var. Meddi tabi olur. Rasulen sin harfini uzatan harf metten vav var. Bir elif uzatılır. Rasulen minhum. İki üstünden sonra mim harfi geldi. İle magun ne olur? Rasulen minhum. Cezimli nundan sonra İzhar harflerinden H harfi geldiği için burada izhar olur. Hüm yetlûne. Sakin mimin üçüncü halinden dolayı burası da izhar olur. Yetlû lam harfini uzatan harfi metten vav sebebi metten bir şey olmadığı için burada meddi tabi olur. Aleyhim ayatihi. Him dediğimizde sakin mim var. Burada mim harfinin üçüncü halinden dolayı devamında uzun elif geldi. İzhar olur. Elif'in üzerinde tekrar mukadder elif var. Bir elif uzatılır. Y harfini uzatan harf metten Y var. Bir elif uzatılır. Tihi. Burada zamir var. Tihi diye bu da bir elif uzatılır. Ve yüzekkihim. Yüzekkihim'de kef harfini uzatan harf metten ye var. Bir elif uzatılır. Ve yuallimuhumul kitabe.
Mim harfi mül dediğimiz zaman elif lam takısı var. Lam taraf takısının üzerinde cezim olduğu için burada izhar kameri olur. Kitabe. T harfini uzatan harfi metten elif var. Bir elif uzatılır. Vel hikme. Burada da izhar kameriye var. Hikmete ve inkanu cezimli nundan sonra ihfa harflerinden kef harfi geldi. Burada ihfa olur. Kanu. Bunlar da birer elif uzatılır. Meddi tabi olur. Min kablu cezimli nundan sonra ihfa harflerinden gaf geldiği için burada ihfa olur. Gablü B kalkeledir. Aynı zamanda dudak harfi olduğu için B'nin de belirtilmesi gerekir. Lefi F harfini uzatan harfi metten ye meddi tabi olur. Dalalim mübin. Lam harfini uzatan harfi metten elif var. Bir elif uzatılır. Tenvin yani iki esreden sonra İde malgun harflerinden mim harfi geldi. Burada mim şeddeli gibi okunur. Dalalim mübin. B harfini uzatan harfi metten ye var. Sebeb metten nunu sükünü var. Burada durulduğu takdirde meddi arız olur. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed.